Goodway ile kendi tarihinizi yeniden yazabilirsiniz. Nasıl mı? Öncelikle ana travmalarınızı bulup bilinçaltı ve kuantum teknikleriyle dönüşüme başlatıyoruz. Geçmiş ve genetik seviyedeki kısıtlayıcı, zorlayıcı kök inançların yeniden programlanmasıyla, yani şöyle düşünebilirsiniz. Şimdiniz de dallanıp budaklanmış, yolunuzu tıkamış, hani bir dalı maddi sıkıntılar, diğer dalı ruhsal ya da fiziksel rahatsızlıklar, diğer dalı sevgisizlik, değersizlik hissettiren olaylar diyelim. Yani hayatınızda istemediğiniz olumsuz dalları olan o kocaman ağaç var ya, işte o ağacın tohumu artık orada olmayacağından her alanda yolunuz açılıyor. Şimdi sen çatışmalar yaşadığın, sıkıntı veren kişiler ve durumlar yerine seni olduğun her halinde seven, saygı duyan, pozitif insanlarla bir arada olmayı, daha çok gülümseten, sevinç veren durumları yaşamayı hak etmiyor musun? Artık benim de mutlu olma zamanım geldi diyorsan seni de sınıfımıza bekliyoruz.